Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gene bir bayan hırkasının çalışmasına başlıyoruz. Etek ucundan bu sefer yakaya doğru çıkacağız çalışmamızı yaparken. beş numaralı şiş Alize, pardon Himalaya Everyday Anti-Pilling iplerinden de iki kat olarak çalışacağız bu çalışmayı. otuz sekiz kırk iki beden arasındaki ilmek sayılarıdır bunlar. Ee, daha büyük beden çalışacak arkadaşlar ilmek eklemesi yapacaklar. Nerelerde ilmek eklemesi yapacaklar? Ee, ön, arka beden, diğer ön kanat olarak ben size ilmek sayısını vereceğim. kırk altı, altmış altı ve kırk altı toplamda yüz elli sekiz ilmek. Ee, daha büyük beden çalışan arkadaşlar bizim kırk altı adet ilmek attığımız bölüme, e, mesela kırk sekiz beden ve üstü için elli ilmek atabilirler. altmış altı ilmek olarak çalışacağımız alandaki arkadaşlarla beraber onlar da altmış iki altmış üç ilmek çalışabilirler. Diğer ön kanadı da gene elli adet ilmekle çalışıp bu şekilde devam edebilirler. Diğer anlatımlarda her zaman bize uyacaklar. E, kol altındaki ilmeklerde olacak fazla ilmeklerimiz. O yüzden sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Örgümüzün ön yüzü ters haraşo olarak kullanacağız. Şu şekilde yani iç tarafta düz örgü, arka tarafta ise ters örgü çalıştığımız zaman bu projeyi sizlerle beraber rahatlıkla örebileceğiz. Şimdi dilerseniz çalışmamıza başlayalım. Ben birkaç sıra e, ters örgümü ördüm şu şekilde. Sizler de bu kadar örebilir ya da hemen başlayabilirsiniz. Lastik olarak uygulayacağımız bölümü ise ön patları tamamladıktan sonra etek ucunu komple döneceğim için lastik uygulaması burada yapmıyorum. O yüzden direkt örgüye başlayabilirsiniz, sorun olmaz. Ama ben bu kadar bir açıklık istedim. Görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beşinci sıraya geçiyorum ben. Hemen ilmeklerimi saymayla başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekizinci ilmeğimizde buradaki ilmeğimizi düz ilmek örüyoruz.
Diğerleri ters örgü. on sekizinci ilmek ters örgü. Şimdi buradan sırt kısmına devam edeceğiz. Çünkü bu modelin aynısını sırtta da çalışmak istiyorum ben. E, sırtta çalışmak istemiyorum diyen arkadaşlar diğer taraftaki son on sekiz ilmek kalana kadar ters örgü örebilirler. Hiçbir sıkıntı yok. Ama ben modeli hem önde hem sırtta kullanmak istediğim için şimdi tekrardan ters örgüme geçiyorum ve sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. İlk sırayı böyle çalışacağız. Daha sonra biraz daha hızlandıracağım sizi, merak etmeyin. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış ve altmış birinci ilmekteyim. Şimdi diğer tarafta da altmış bir ilmek olacak. Aynı bu şekilde. Çünkü, e, arka kısımda <clears throat> İlmeği tam ortalayabilmem için bir tane gizli arttırma ile beraber düz ilmek çıkartmamız gerekiyor. Bu altmış birinci ilmekten hemen sonra. Şimdi yapacağım işlem benim gene altmış bir ilmek daha örüp hemen gelip on sekizinci ilmeği düz örgü olarak örmek. Örgünün arka sırasında bütün ilmekleri gördüğüm gibi örmem gerekiyor. Düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ise ters ilmek olarak. Tekrardan ön yüze geldiğimizde artık modelimiz zaten, e, ana hattı kurulmuş olacak. Bunlar sap kısmı. E, yapraklarımızı çıkartmaya başlayacağız. E, bu modeli istediğiniz uzunlukta kullanabilirsiniz. Kısa çalışabilirsiniz, uzun çalışabilirsiniz. İster dizde, ister bilek kısmında, ister belde. E, oradaki uzunluk tamamen sizin, e, kendi isteğinize bağlı olarak şekillenecek. Ben bu hırkayı uzun bir hırka olarak çalışacağım. E, sizlere ilk iki modeli nasıl kurduğumu anlatacağım. Dilerseniz sizler üstündeki, e, çalışacağımız alanı istediğiniz kadar yaprak motifiyle, e, donatabilirsiniz. Ben, e, hemen hemen böyle dizde olan bir hırka çalışacağımdan dolayı uzun bir, e, hırka çalışması olacak. Öncesinde özellikle başladım ki, e, gün evvelse sizler de, e, istediğiniz uzunluğa geldiğiniz zaman en azından kol, ön bedenin patları ve etek ucundaki lastik çalışmasında rahat çalışabilin diye, e, ben gün evvelsi başladım. Bunlar daha sonra yayına girecekler arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Ee, sağ, illa ki bu iple mi çalışmanız gerekiyor? Hayır değil. beş numaralı şişe uygun tek kat bu kalınlıkta uygun olan herhangi bir iple çalışmanız mümkün. Neden, e, şiş ve, e, ipin kalınlığının üstünde çok fazla duruyoruz? Yapmış olduğumuz ilmek sayıları ve modelin kurulumu olarak baktığımızda doğal olarak şiş ve ipin kalınlığı bize yol gösteriyor. Daha ince bir iple, daha ince bir şişle doğal olarak buradaki çalışacağımız proje çok daha mesela on iki on üç yaşındaki bir kız için çalışılabilir. E, üç buçuk numaralı şişle tek kat olarak çalışacağınız bir proje, e, gibi düşünün. Ya da diyelim ki, e, daha böyle kalın hırkalar seviyorsunuz. Son moda biliyorsunuz kalın hırkalar. Bunları üç kat ya da dört kata çıkartabilirsiniz. O zaman da şişlerinizin, e, şeyi artacaktır. O zaman da yapmanız gereken ilmek sayılarını da küçük bir azaltmaya gitmektir. Bedeninizle doğru orantılı olarak. O yüzden bizler, e, kaç numara Yani kaç ilmek başlayayım sorusuna net bir cevap veremememizin en büyük nedenlerinden bir tanesi de bu. Çünkü kullanacağınız model, kullanacağınız şiş ve ip bunlara etki etmekte. Bunları göz önünde bulundurursanız çok çok sevinirim. Benim vereceğim ilmek sayıları kullandığım şiş ve kullandığım iple doğru orantılı. Hemen dilerseniz ikinci videomuza geçelim. Artık yaprağımızın çalışmasına başlayalım. Çünkü zaten e, yaprağın nerelerde konumlanacağını e, bakın tekrardan düz ilmek atıyorum ve sıra sonuna zaten gelmiş oluyorum. Arka yüzde de dediğim gibi ilmekleri gördüğüm ilmekler doğrultusunda öreceğim. Genellikle düz ilmekler çalışacağım. E, aralarda üç tane de zaten ters ilmeğim var. Onlar da zaten gözünüze direkt gözükecektir. Ön yüzde model kurulumu oluyor arkadaşlar. Arka yüzde hiçbir işlem yapılmadan sadece ilmekleri gördüğünüz gibi öreceksiniz bu modelde. O yüzden e, yapacağımız işlem şu olacak. Ben biliyorsunuz her modeli sizlerle beraber ilmek ilmek çalışıyorum. Her bir sıra için bir e, video hazırlayacağım ve bu videoların hepsini bir oynatma listesinde toplayacağım. O yüzden sizler de yer karıştırma yapmış olmayacaksınız. E, ikinci yapraktan sonra zaten sizleri özgür bırakacağım. Takılan arkadaşlar ikinci videodan itibaren zaten başlayabilirler. Tekrardan sıfırdan seyredip üst yaprakları da o şekilde kurabilirler. Hepimize kolay gelsin. Hadi bakalım başlıyoruz.